Şimdi muhakeme ve düşünce insanlarda yaş geçtikçe mi artık ya da siyasi ama iştahları, şehvetleri artık çığırından çıktığı zaman mı diyeyim bir şey oluyor. Yani onu ben görüyorum. Benim de <clears throat> mesela on iki Eylül öncesinde ben anarşi dönemde yaşadığım için silah kullanan arkadaşlarım o mermi çekilme, silah tetik çekilme anlarındaki korkuları çok yaşadıklarını ama o korkulara aşık olduklarını gördüm. Bu çok enteresan bir şeydir. Yani korkulara insanın bağımlı kalması. Çok sonra bunu psikiyatri, çok okuduğum kitaplarını yazdım. Hikayelerini de çok yazmışımdır. Hani çok masum bir kız vardır. Genç, on sekiz yaşında bir kız vardır. Ciddi bir ailenin kızıdır. Ama bu kız çok arıza bir tipe aşık olur. Ya da çok düzgün bir aile yaşıyor bir kadın gider ama çok tehlikeli bir aşk yaşar. Niye? Onun heyecanı. Yani mesela bir normal baklava vardır. Parasını verir yersin ama bir de beleş baklava vardır. Beleş baklavadan daha çok haz duyarsın. Şimdi bu İslamcı zenginler, yani hepsine de söylüyorum ben. Yani bakın hayatta mutlu olmak istiyorsanız kaslarınız adrenal salgılar. Güzel bir manzara seyredersin, yürürsün, tempotik yürüyüş seni mutlu eder. Bu kasların salgıladığı şey adrenaldir. Ama bir de beynin salgıladığı dopamin vardır. Bunu uyuşturucu kullanırlar. Kokain, mokain, damardan dopamin. Dopamin bir de şöyle sağlanır. Yani çok tehlikeli arızalı işlere girersin. Çok acayip işlere girersin. Diyelim yani bugün bakanlar biz narko işlere giriyor. El altından işlere giriyor. Lan yasa beni tutarsa, afişe olursak, gazetecilere yakalarsa, şek, ifşa olursak diye bir korkular. O korkular da onların beyninde dopamin yapıyor. Yani hırsızlık, üçkağıt, dalavera, karanlık perde, kanun dışılık onlara ayrı bir heyecan katıyor. Yani şu anda bizim A K P'nin bakanları çok yüksek dopamin alıyor. Yani yakalandık şey olacak gibi. Hatta Sedat Peker konuştuğu zaman da onların dopamin yani uyuşturucu almış gibi oluyorlar. Çünkü o heyecan yaşıyorlar. Şimdi mesela Taliban düşün. Taliban giriyor Kabil'e, karşılayan yok. Sessiz sessiz gidiyorlar. Şimdi adamlar lan bize karşı çıkacaklar, silah çekeceğiz, öldük öleceğiz diye öyle geliyorlar Kabil'e. Kabil'e. Oradan birden çarpışma noktalara çıkıyorlar. Bak oradan korkuları coş, aşırı bir coşkuya dönüşüyor. Aynen öyledir. Sen bir korku yaşarsın. Korku kendisi gider ve o bir coşkuya dönüşür beyinde. Kimyasal bir dönüşüm olur. Şimdi bu dopamin salgısı, bu sert konuşan, yüksek konuşan, mesela o Seven Nişanyan diye bir tip, oradan anlatayım. Bu adam hani çok arıza laflar ediyor ki biri de bana laf etsin. O Engin Ardıç da onu yapıyor. Bunlar şey, başkaları bize küfretsin istiyor, bekliyorlar. Karşı çıksınlar. Nagihan da bunu çok yaptı. Sen ona karşı lafları vermen seni torbacı yerine koyuyor. Getirsin bana uyuşturucu versin demek yani. Sen ona küfrettikçe o mutlu oluyor çünkü. Dopamin salgılanıyor. Mahkemelik olması, arıza laf etmesi, tehlikeli laflar etmesi falan gibi aşırı laflar etmesi. E, dopamin sadece uyuşturucu kullanarak değil. Tehlikeli laflar ederek, arıza laflar ederek, ifşa ederek. Aynı şeyi İslamcılara getirelim. Şimdi İslamcı adam, lan Tertemiz hayatını yaşa. Dünyalarını yap değil mi? Temiz ol, güzel ol, insan ol. Sen niye bu kadar e, zenginlik sahibi oluyorsun? Bu kadar yiyorsun, bu kadar hırsızlık yapıyorsun. Çünkü günaha girmek de dopamin salgılıyor. Günaha giriyor, insanları kaldırıyor, Allah'ı şey yapıyor. Bu günah işlerine girmesi onun endişe değil mi? Karanlık şey falan gibi. Kabuslar, korkular, heyecanlar yaratıyor. Şimdi siyasi hayatım, şimdi hepsini özetliyorum. Siyasi hayatımızda heyecanlara girerek tad alanlar, korkuya girerek tad alanlar. Var ya, korku tüneline girersin, şey yapar, beyin şey yapar yani, dopamin salgılar.
Evet.
Şimdi bu insanlarda bu bir alışkanlık haline gelir. Nasıl uyuşturucu kullananlar? Uyuşturucu kullanıyor günlük. Çünkü kullanmasa mide bulantısı oluyor, kas gerilmeleri oluyor. Bu siyasette de aşırı her şeyde birinci ben olacağım. Millet beni görsün. Millet en büyük laf benimki desin. En sert ben, en marjinal ben, en tuhaf ben desin diyen adamlar var. Bunlardan biri Seven Nişanyan'dır. Şimdi Doğu Perinçek'le yarışıyor. Bu tür insanlar da beyindeki dopamine çalışıyor. Yani muhakemeye, düşünce bir görüşün sonucu değil, kanaatlerin sonucu değil. Aşırı heyecan aramak, aşırı merak aramak. Yani bir kadına bakarsın, dünya güzeli kocası var, zenginliği var, çocukları var, her şey yolunda. Lan çok cins ve çok tuhaf, arıza bir adamla gitmiş aşk yaşıyor. Çünkü beyin onu istiyor. Çünkü dopamin şöyle bir şeydir, seni çok mutlu eder. Öyle bir mutluluk verir ki tüm dünyanın da yaşamış en mutlu adam hissedersin kendini. Ve bir kere yaşadıktan sonra da hep onu olmak istersin. Şimdi bir buna güzel şey, bir bu olayda öne çıkarsın ama o diyelim ki DOĞU PERİNÇEK işte Taliban'a karşı Taliban'ın Atatürk'ü benzeterek hücumlar üstüne çekti. Bayağı uyuşturucuyu aldı o şimdi, dopamini sağladı. Ama bu bir gün sürer. <laughs> İki gün sonra bir dopaminin ihtiyacı daha var, bir daha söyleyecek. Yani e, izan, aklı selim, düşünce, böyle sağduyu, oturalım konuşalım, değil mi? E, bunlara çalışmıyorlar. Sadece kendi beyinleri, kendi heyecanları, kendi maceraları, kendi coşkuları, yani kendi hani uyuşturucu kullananların kendilerine şeyi vardır. Hep kendisi ister. Aileye bile düşmandır. Hep kendisi ister. Ve onların hayatı da bir sokakta biter. Ama siyasette, edebiyatta, sanatta, topluma konuşan insanlar hep kendine düşünüyorsa toplum değerlerini, insanlık değerlerini, hepimizin ortak cumhuriyet değerlerini heba ederler, yok ederler, çürütürler ve kirletirler. Şimdi benim gördüğüm Seven Nişanyan gibi bu B'de Doğu, Doğu Perinçek'in de bu çıkışıyla bunu çok rahat söyleyebiliyorum. Bunlar kendi uyuşturucu beyinlerini tatmin ediyorlar. Bir ülke sizden, bu ülke sizden başka bir şey bekliyor. Cumhuriyetin ortak değerlerini. Lütfen benzetmelerinizi kendi heyecan ve coşkularınız ve kendi uyuşturucu ihtiyaçlarınız için yapmayın. Aklı selim yapın. Dünya tarihi ölçülere göre yapın. Mukayeseler tutsun. Karşılaştırmalarınız tutsun. De, mecazlarınız dengeli olsun. Ben bu ülkede yaşayan bir çocuk olarak söylüyorum. Atatürk'e yapılmış en sert hakarettir. Tarihte bakın, Şimdi Amazon yerlileri tarihin en vahşi ilkel yerleri Amazon değil mi? E git o adamlarda vahşilik yok. Bir de o adamlar medeniyet görmediği halde onların da ritüelleri var. Atadan dededen. Tarihin en vahşisi, kelle keseni Taliban'dır. Kadınlara zulmediyor, kelle kesiyor. Yarın biraz, şimdi Amerika ile anlaşmış, birkaç gün kelle kesmez. on gün, on beş gün. Bir yıl sonra göreceğiz. Çünkü onlar burkayı zor, burkayı giymeyeni kesecek işte. Çok net. Kadına, insanlığa bu kadar zulmeden insana, ya Cumhuriyet'in batı dışı topraklarına umut olmuş. Ya Gandhi'sine, Mao'suna, aklına gelen herkese şey olmuş, öncü olmuş Afrika'ya. Bir adama gidiyorsun en vahşi adamlarla karşılaştırıyorsun. Bu aklı başında bir şey değil. Bir mantık değil bu. Bu burayı kendi kendi kafasında uyuşturucu kullanıyor. Şimdi ben burada bunları söylüyorum ya. Ben bunları söylüyorum. Sevan Nişanyan da beni dinliyor. Ya da DOĞU PERİNÇEK de beni dinliyor. Ya da benim gibi böyle konuşan var tabii tweetten sağdan soldan. Bunlar beni, ben onlar için şu anda torbacılık yapıyorum. <laughs> Onlara eroin veriyorum. Çünkü onların beklediği de bu. Yani birileri biz böyle laf edelim, birileri çıksın bize çok sert laf laf etsin. Onlara da o aşırı heyecan ve duygu geliyor. Mesela Engin Ardıç kendine küfrettirmeyi seviyor. Ben de mesela Engin Ardıç'ı sık sık şey yapıyorum. İşte sık sık ona cevap vermem. Onun, o beni aslında torbacı yerine kullanıyor. Ben çünkü ona küfrettikçe ona dopamin, heyecan gibi geliyor. Yani bu iş fikirden ve düşünceden çıktı. Herkes bireysel zevkini düşünüyor. Kendi heyecanlarını düşünüyor. Bu bir fikir değil ki, uyuşturucu müptelalığı. Bu bir bağımlılık, bu bir tilakilik.